Merhaba, merhaba, merhaba. Sokaktaki Adam, Ali Veli 4950 Ayşe Fatma Göbek Atma'dan herkese kucak dolusu sevgiler. Bir pazar günü daha, bir pazar günü. Bugün bir pazar, bir pazar bugün. Yine karşınızdayım. Dop dolu, karma karışık, abuk subuk bir gündemle karşınızdayım. Değerli ve pek kıymetli ve pek sevgili takipçilerim, hayranlarım. Şimdi neye bakacağız biz? Haftaya bakacağız. Ama gündem o kadar karışık, o kadar karışık ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Güzel haberler yok. Ama üzüntü verici ve kafa karıştırıcı olaylar var. Şimdi ne zaman sıkışsa Sayın Dünya Lideri ve partisi AK Parti, şak hemen bir şeyler oluyor. Hafta içerisinde Bursa'da ve zannedersem İstanbul'da böyle garip garip patlamalar oldu. Niye oldu? Çünkü seçimler yaklaşıyor. Dikkat ettiniz mi? Ne zaman sıkışsa dünya lideri namıyla anılan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, hop bir şeyler oluyor. Ortalık karışıyor. Şimdi ben merak ediyorum. Galiba bu neydi? Durak bilmem ne var ya, bu Kandil'de duran bir tane maymun var bir tane, biliyorsunuz mu? Çıkıyor, açıklama yapıyor, diyor ki metropolleri karıştıracağız, şunu karıştıracağız. İyi de ya bu yaptığınız eylemler neden hep AK Parti'nin işine yarıyor? Ben bazen düşünüyorum. Biliyorsunuz mu? Ben düşünebiliyorum arkadaşlar. Sokaktaki adam aslında düşünüyor. Bazen diyorlar ki sokaktaki adam ne anlıyor ne biliyor. Sokaktaki adam sadece ben değil, hepimiz düşünüyoruz ve soruyoruz. Ya niye birden patlamalar başladı? Acaba seçime yaklaştıkça daha çok patlamalar olacak mı diye bizleri korkutmaya mı çalışıyorlar? Hop oylar ne kadar çok patlama oluyorsa, ne kadar çok insanlar korkuyorsa hemen AK Parti'nin oyları artıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a duyulan ilgi ve alaka artıyor. Ne zaman oylar düşse, oyları düşse bir şey oluyor. Mesela 15 Temmuz gibi bir şey oluyor. O zaman da ben hatırlıyorum, böyle bakıyorum, hatırlıyorum, düşünüyorum. O zaman da böyle düşüşteydi Sayın Dünya Lideri namıyla anılan Recep Tayyip Erdoğan. Sonra şak 15 Temmuz oldu. Ondan sonra seçimlere yakın yine böyle bir seçim kaybedecekti. Oradan yok orada patlama oldu, yok burada patlama oldu, yok IŞİD saldırdı, yok PKK bilmem ne yaptı, şunu bunu yaptı. Hop seçimi kazandı. Enteresan değil mi? Buradan bütün bu AK Partili, MHP'li arkadaşlara sesleniyorum. Size de garip gelmiyor mu? Bana çok garip geliyor. Durup dururken niye hemen seçimlere yakın bu tür saldırılar, bu tür patlamalar oluyor?
İster istemez soruyor. Sokaktaki adam olarak ben sokağın nabzını tutan, sokağı gözlemleyen, böyle bakan bakan kim ne yapıyor, ne ediyor, bakan bir vatandaş olarak, bakan yani ben bakan değilim de yani bakan bakan yani bakıyorum, görüyorum ben. Bana akıl vermiş Allah. Soruyorum. Diyor ki sor diyor. Yüce Rabbim sor diyor. Ben de soruyorum. Soruyorum neden? Neden abi? Bak ben herkese abi demem. Ha bak abi de demedim ha. Öyle langır lungur girdim videoyu anlatmaya başladım. Biliyorsunuz ki ben herkese abi demem. Ama kime abi derim? Sevdiğime abi derim. Şimdi bir tane hacı yakışıklı abi var. Bak ben herkese abi demem. Aslında ona da dememek lazım ya. Adamın ismine bakar mısınız? Hacı yakışıklı. Hem hacı hem yakışıklı olur mu ya? Bu adam oluyor. Geçen gün çıktı bir televizyon programında ya ve ya çok merak ediyorum. Bu hacı yakışıklı, hacı yakışıklı ya, tövbe yarabbim isme bak ya. Hacı yakışıklı ne kullanıyor? Bir şey mi kullanıyor? Ben yani merak ediyorum ya, o kafadan ben de istiyorum ya. Çıktı televizyonda dedi ki 150 yıl önce İstanbul iç hatlardan Mekke'ye, Sırbistan'a, oraya buraya uçuyorduk dedi. Uçuyorduk. Ne zaman? 150 yıl önce. La de git. La de git. 150 yıl önce bir kere uçak ne zaman icat edildi? Bak ben biliyorum, sokaktaki adam. Wright kardeşler icat etti. Ne zaman icat etti? İşte 1900'lü yılların hemen hemen başlarında. 1900'lü yıllar 150 yıl mı yapıyor be? Deniyor. Türkiye'de ne zaman havaalanı açıldı? Ya hakikaten ne kullanıyorsun abi sen? Ne içiyorsun ya? Bize de söyle, biz de kafayı bulalım ya. Yoksa sen bizimle kafa mı buluyorsun? Sen bu sokaktaki adamı senin gibi şey mi zannediyorsun? Biz anlamıyoruz mu? Bilmiyoruz mu uçak ne zaman icat edildi? Türkiye'de havaalanı ne zaman açıldı bilmiyoruz mu? Aptal mıyız biz? Yemeyiz. Bak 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 gözüme bak. Bu göz Nebati'nin gözü değil. Bu vatandaşın gözü. Yemezler. Hayvan terli. Troller hemen başlamışlar sosyal medyadan saldırmaya. Bir tane eşek heykeli gibi bir şey koymuşlar. Ben daha fotoğrafı görür görmez şak dedim ki ulan fotomontaj bu be. Yemem ben bunu ya. Ama millet yemiş. Habire saldırmışlar. Ekrem İmamoğlu abi, Kemal Kılıçdaroğlu abi. Sonra bir tip daha var orada. Bir şeye bakıyorlar böyle masada. Orada bir tane eşek var. Eşek heykeli yapacaklarmış sözde. Ama fotoğraf montaj. Fotomontaj. Ya ben sokaktaki adam olarak onun fotomontaj olduğunu anladım. Siz anlamadınız mı be eşekler?
Ama siz de biliyorsunuz tabii onun fotomontaj olduğunu. Sırf iftira olsun diye, sırf gıybet olsun diye. Ya bu iftira be. İftira günah değil mi? Siz nasıl Müslümansınız be Ramazan günü bunu yapıyorsunuz he? Nasıl Müslümansınız be? Ayıptır be, günahtır be. İftira atıyorsunuz be. Olmayan bir şeyi olmuş gibi yapıyorsunuz. Eşeği koymuşsunuz oraya fotomontajda. Ne diyorsunuz? İşte CHP belediyeleri, işte Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu eşek heykeli üzerine konuşuyorlarmış. Ayıp ayıp. Müslümana yakışmaz. Ya siz Müslüman mısınız yoksa Süslüman mısınız? Süslümansınız siz. Kim Müslüman, kim Süslüman artık net bir şekilde bu dönemde anlaşılıyor. Anlaşılıyor mu? Harbi harbi anlaşılıyor, tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem ama yani size de abi demem. Hacı yakışıklıya abi. Ya ağzımdan kaçırdım temin. Hacı yakışıklı diye bir isim mi olur ya? Hem hacı hem yakışıklı. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah ya. Ya bu milleti maskara ettiniz, maskara. Sidikli, sümüklü bir Suriyeli çıkıyor internetten, TikTok'tan, MikTok'tan bize yok bizim ekmeğimizi onlar sayesinde aç kalacakmışız da yok bilmem ne. Ayıp ayıp. Bu memleketi, bu milleti ne hale getirdiniz ya? Şu sidikli, şu sümüklü Arap'ın maskarası olduk ya. Hiç mi vicdanınız dokunmuyor? Hiç mi zorunuza gitmiyor? Ey AK Partililer, ey ülkücü diye geçinen MHP'liler. Şu adamın söyledikleri hiç mi zorunuza gitmiyor ya? Şunun yüzünden mazlum Suriyeliler de zorda kalıyor. Bak şu zibidi yüzünden gerçekten zorda olan, bize gerçek anlamda sığınan, savaşın sillesini yemiş, savaşın feleğini yemiş gariban Suriyeliler de kötü oluyor. Onlara da herkes küfür ediyor. Olmuyor işte, bunlara tepki göstermemiz lazım. Sayın Süleyman Soylu çıkıyor. Günaydın Süleyman Soylu'ya dememiz lazım. Neymiş? İşte bayramda bayramlaşmaya gidecek olan Suriyelilere geri dönmelerine izin vermeyeceklermiş. Ya yemezler be Süleyman abi. Bak ben herkese abi demem. Sana da demem, ağzımdan kaçırdım. Alışkanlık yaptı. Süleyman abi, bak Süleyman abi yok. Süleyman Soylu. Günaydın. Almanya, Avrupa, onlar yıllarca yaptılar. Eğer bir Suriyeli kendi vatanına, ülkesine gidiyorsa demek ki orada rahat rahat yaşayabilecek. Bayrama gidiyor. Bayram değil, seyran değil diye bir şey. Kel alaka. Şimdi sırası değil o. Ama niye gidiyor? Demek ki rahatı yerinde. Gidiyorsa o adamı komple göndereceksiniz ama size ey yavrum ey yeni uyandınız. Uyanın da balığa çıkalım. Süleyman Soylu. Ne diyordu Sedat abi? Sedat Peker. Sedat abiye ben abi derim. Sülü, Sülü diyordu. İşte o Sülü sensin Süleyman Sülü. Ya Yemezler. Hayvan terli. Çıkıyorsun yok Amerika bilmem ne kadınla erkekle bilmem ne diye gündemi çarptırıyorsun, çarpıttırıyorsun. Ama yemezler. Yemezler. Senin kimlerle fotoğrafın olduğunu, senin ne dolaplar çevirdiğini Sedat abi takır takır takır, şakır şakır, küt pat pat hepsini anlattı. Ama bazıları görmek istemiyor. Üç maymun gibi görmedim, duymadım, konuşmadım, söylemedim diyor. Ulan dört maymun oldu ama olsun. Üç, dört fark etmez. Bir de bir maymun daha var zaten. Dördüncü maymun. O ne diyor? Duymadım, söylemedim, görmedim, bir de her şeyimde değil diye bir maymun daha çıktı sonradan piyasaya. Bir de Türk Telekom var. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu Türk Telekom, ben ifrit olmaya başladım ya. Bu Türk Telekom internet, telefon bilmem ne şeyleri veriyor ya. Ya Araplara 48 liraya sattığı paketi bana Türkiye Cumhuriyeti evladına 80 küsür, 88 liraya mı? 80 küsür liraya satıyormuş. Ya olmuyor ya. Ulan biz senin öz evladınız be. Öz evladınız biziz biz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Olur mu böyle şeyler? Olmaz. Ama oluyor. Demek ki oluyorsa o zaman biz de soracağız. Ben buradan sokaktaki adam olarak neden sen Suriyeli Suriyeli tamam mazlum mazlum ama kardeşim benim vatandaşım, benim işçim, benim memurum, benim köylüm, benim öğrencim, benim kadınım, benim çocuğum, benim vatandaşım daha kıymetli değil mi? Ey Telekom, ne oluyoruz? Nedir bu Araplara karşı böyle acayip acayip? Tamam önceden bir Arap'tı başınızda vardı. O Arap da bizi öptü. Türk Telekom'a borcu soktu, gitti. Şimdi onun acısını sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşından mı çıkarmaya çalışıyorsun ha? Ya olmaz. Olmaz. Hayvan terli yemezler. Millet de yemiyor. Bu arada hazır aklıma gelmişken, gerçi bir önceki videoda Suat abi biraz değindi, ben biraz daha konuyu açmak istiyorum. Şu Garo Paylan var. Ermeni Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Garo Paylan çıkmış Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçmeyeceğini bildiği halde şu Ermeni tasarısı şeyle ilgili Türkiye tanısın Ermeni soykırımını. Ya niye? Soruyorum ben sana Garo Paylan. Ey Garo Paylan, sen amacın ne ya? Sen bu yaptığın hareketin AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'ın işine yarayacağını bilmiyor mu? He? Biliyorsun. E niye o zaman duruyorsun duruyorsun? HDP'liler de aynı şekilde. Ya siz kime hizmet ediyorsunuz ya? Neden Erdoğan'a, AK Parti'ye koz veriyorsunuz? E siz muhalif değil misiniz ya? Muhalefet değil misiniz? Bayram değil, seyran değil diyeceğim.
23 Nisan'da bir de Ermeni tasarısını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriyorsun. Yani bunun onaylanmayacağını biliyorsun ama ısrarla çıkıyorsun, bunun propagandasını yapıyorsun. Sen kime hizmet ediyorsun ya? Sen kimin milletvekilisin kardeş? Sen kimin milletvekilisin ya? Bir de hele HDP, sizin amacınız maksadınız ne? Orada bombalar patlıyor, bir şeyler oluyor. Siz hop kulaklarınızı mulaklarınızı tıkıyorsunuz. Biriniz de çıkıp da şu PKK denen var ya irin yuvası. Biriniz de çıkıp lanetlemiyorsunuz. Bir lanetleyin hele bir görelim. Siz kimin partisisiniz? Türkiye'nin mi partisisiniz yoksa terör örgütünün partisi misiniz mi? Bir bilelim ya. Ermeni tasarısı, Ermeni bilmem ne soykırımı. Kardeşim, Ermeni soykırımı moykırımı yok. Olsa bile karşılıklı olmuştur onlar. Bütün tarihçiler çağırıyorlar. Söylemiyoruz mu biz? Hadi gelin bakalım tarihçiler. Şunu tarihçiler tartışsın. Siyasetçiler değil, politikacılar değil. Neden tarihçilerin bu konuyu araştırmasını istemiyorsunuz ha? Sen bizi sokaktaki adamı aptal mı zannediyorsun? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Olacak iş mi bu? Bizim memleketin onca problemi, onca sorunu, onca sıkıntısı var. Baba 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 baba. Garo Paylan beyefendi çıkıyor, Ermeni soykırım şeyini mecliste önerge veriyor. Püh kalıbına senin be. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın, kime hizmet ediyorsun sen, kime? Bilelim ya, bilelim. Ondan sonra milliyetçiler, AK Partililer hemen saldırıyorlar, paylaşımları yapıyorlar. İşte muhalefetin ortağı. Ulan böyle ortaklık olur mu? Zaten ortaklık mortaklık yok, ayrı mesele. Ama bunlara öyle bir koz veriyorsunuz ki. Ey Garo, ey HDP'liler, uyanın artık, uyanın. Buradan da iki çift lafta Kürt kardeşlerime sesleneyim. Aha Kürtler, bu adamların sizin sorunlarınızın ilgilendiği falan yok. Baksana Garo Paylan Ermeni tasarısıyla ilgili meclise getirmiş. Umurunda mı Kürt Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Kürt'ün derdi problemi? Zannediyorlar ki onlar Kürtler bu ekonomik koşullardan hiç etkilenmiyorlar. Ayıp, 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 ayıp. Garo, Garo, ayıp oluyor. HDP'liler, bu ülkenin partisi olacaksanız olun. Olmayacaksanız onlar, yoksa siz kapanmak mı istiyorsunuz ya? Ha? İstiyorsunuz mu kapanmak? Bunun için mi yapıyorsunuz? Ha? Bunun için mi yapıyorsunuz bunu? Siz kapatsınlar da Avrupa'ya karşı, Batı'ya karşı, işte bilmem neye karşı mazlum olalım. Onun derdindesiniz galiba. Kapatmayı istiyorlar değil mi sizi? He, ben sokaktaki adam yemem. Yemem ben.
Kürtler de yemiyor. Kürtler de uyandı artık. Anladılar. Ne zaman AK Parti sıkışsa, Erdoğan sıkışsa ya HDP ya PKK çıkıyor bir şeyler yapıyor. Hop oylarını yükseltiyorsunuz. Yemiyor. Kürtler de yemiyor. Ben de yemiyorum. Çünkü sokaktaki adam aynı zamanda Kürt. Sokaktaki adam aynı zamanda Laz. Sokaktaki adam aynı zamanda Arnavut, Türk, Çerkez, Ermeni aynı zamanda. Aynı zamanda Rum. Sokakta yok mu bunlar? Çingene aynı zamanda. Yani Roman. Çingeneler alınmasın. Çingeneye çingene denir. Bazıları alınıyorlar. Biz Romanız da. Ya kardeşim utanmayacaksın aslından, çingeneyim çingene. Arap sen Arap. Türk sen Türk. Hepsinin sesiyim ben buradan. O kadar. Bu arada son söz yine Kemal Kılıçdaroğlu'na, Kemal abiye söylemeden videoyu bitirmiyorum. Şimdi Kemal abi bak. Sen bir şeyler yapıyorsun. İşte fatura ödemiyorsun. Sonra geliyorlar senin elektriğini kesiyorlar, mesiyorlar ama emin ol. Bak inan bana, bak inan bana hiçbir işe yaramıyor abi. Sokakta hiç seni ciddiye alan yok. Sana diyorlar ki şov yapıyor be, şov yapıyor. Ben de diyorum ki ya şov yapsın yeter ki gündeme getirsin diyorum ama dinlemiyorlar. Bir de bakıyorsun abi kimsenin seni iplediği yok. Ya seni seçmenin bile anlamıyor. Senin seçmenin bile senin yanında değil. Kemal abi bak şimdi diyorlar ki sen bunları Cumhurbaşkanı aday adayı olmak için yapıyormuşsun. Diyorlar bak doğru mu? Bak doğruysa her videoda ne diyorum ben? Bak sen aday olursun, kaybedersin, gelirim Ankara'ya var ya affetmem, gelir seni bulurum. Tamam mı? Her videoda söylüyorum. Ne yapacağını da artık biliyorsun. Ona göre bu videoları sana söylemiyorlar, birileri göstermiyor anlaşılan. Ama ben inanıyorum ki, inanmak istiyorum ki sen trakoşe geçeceksin. Trakoşenin ne olduğunu merak eden varsa biz kahvelerde pişti oynarken trakoşe geçerdik. Muhtemelen sen de trakoşe geçeceksin diye düşünüyorum, umut ediyorum. Ona göre trakoşe geçiyorsan eyvallah, geçmiyorsan ona göre. Mesela benim çok garibime gitti. Şimdi bir eylem yapmış Sayın Kemal Kılıçdaroğlu abi. Bak Kemal abi, ben herkese abi demem. Senin samimiyetine inanmak istiyorum ama kafamda da soru işaretleri oluşmuyor değil. Tamam, güzel bir eylem yaptın. Bu elektriği kesilen vatandaşların sesini duyurmak için böyle bir şey yapıyorsun. Ama sonra bir de bakıyorum Meral abla çıkıyor. Faturayı biz ödeyelim diyor. Ya olur mu be Meral abla? Bak ben herkese abla demem Meral abla. Ama böyle bir şey denir mi be abla? Olmaz ki. Sen de geç abi de ki yani abla sen de ben de Elektrik faturamı ödemiyorum. Sonra çıksın Temel abi desin. Temel abi de desin ben de ödemiyorum desin. Ondan sonra Ahmet Davutoğlu abi de çıksın ben de ödemiyorum desin. Ali Babacan abi de desin ben de ödemiyorum desin. Sonra neydi bu Demokrat Parti'nin Gültekin abi de çıksın desin ben de ödemiyorum desin. İşte o zaman etkili olur. He diyecekler ki o zaman baba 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 diyecekler ki evet abi bunlar birlikte hareket ediyorlar diyecekler. Şimdi ben bakıyorum sokaktan size bir bakıyorum altılı masa, Kemal abi bir şeyler yapıyor. Ondan sonra Meral abla gidiyor şak bozuyor işi. Ya Meral abla senin bu dediğini aynı zamanda bu savcı sayan sayın mı? Hani var ya Ağrı'da o da diyor. O da diyor abla. Yani olmuyor ki şimdi. Yani sen de destek vereceğin yerde vermiyorsun. Ne oluyor? Köstek oluyormuşsun gibi oluyor. Aman abla dikkat et, gözünü seveyim. Gözünün yağını yiyeyim. Gözünün bilmem nesi olayım. Yani bunları siz bir birlik olun. İşte tamam bugün toplandınız. Ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Ama böyle başka türlü sokaktaki adamın, sokaktaki insanın anlayacağı, onların dikkat kesileceği bir şeyler yapın ya. Olmuyor ki. Vallahi olmuyor, billahi olmuyor, tillahi olmuyor. Sokağa gitmiyor bak, sokağa şuraya kadar geliyor, hop buraya kadar bana gelmiyor. Ha ben dinliyorum, ayrı mesele. Benim işim bu. Ben gözlem yapıyorum. Sayın Meral abla lütfen gözünü seveyim. Tamam mı? Gözünün yağına iki yumurta kırayım diye bir söz duydum geçen gün. Çok hoşuma gitti bak. Tam şimdi burada söylüyorum. Meral abla gözünün yağına iki yumurta kırayım. Biraz da sucuk yok lan. Sucuk nereden alacağız? Para yok ki sucuk. Ha çakma sucuklar var böyle tavuktan bilmem neden falan yapıyorlar. Ondan olabilir. Neyse siz benim ne demek istediğimi anladınız mı? Anladınız. Öyle anladınız mı ya? Hakikaten anladınız mı? Bak abi. Yani abla, abi, abla hepiciğinize söylüyorum. Anlayın, uyanın. Önümüz yaz ve seçimlere çok kısa bir süre kaldı artık. Erken seçim olur mu olmaz mı bilmem ama 2023'te seçim var ve bu millet artık aha burasına kadar geldi. Lütfen rica ediyorum. Haydi hayırlı pazarlar, sağlıcakla kalın, aklınıza, vicdanınıza hakim olun. Başka Türkiye yok. Ermenisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu ülke kimin? Bizim. Ya bir huzurlu yaşayalım be. Bir huzurlu yaşayalım be abi. Bak ben herkese abi demem ama yani lütfen rica ediyorum ya bir huzur, bir mutluluk ya. Ey demiyorum artık yeter. Haydi sağlıcakla kalın, hayırlı pazarlar.